Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber İşbank A T M'sinden kartsız para yatıracağız. üç noktaya tıklıyoruz. Bankamatik'ten para çeke tıklıyoruz. Para yatıra, para yatıra tıklıyoruz. Şubeyi seçiyorum. Devama tıklıyorum. Devam. Ondan sonra geliyorum. Bu A T M'yi kare kodu okutuyorum. Para yatırma işleminiz başlatılmıştır diyor. Ondan sonra alt kısımda paramızı koyuyoruz. Para sayılıyor. Paranın düz olmasına dikkat edin, yoksa olmaz. Onaya tıklıyorum. Para yatırma işleminiz başarıyla gerçekleşmiş diyor. Para kesmiyor hiçbir türlü. Kendi A T M'si olduğu için devreye giriyor ve para yatırma işlemimiz bu kadar. Şöyle göstereyim. Evet. on T L gelmiş. Videom bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.